Bela.
İşte bu.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Valorant oynuyoruz.
Çok etkileyici Sova. Elin kan.
Yanımda kim var? Yanımda kim var? Yanımda kim var?
Dallayacaklar. <laughs>
Yanımızda Dalmaçyalı var.
Dur dur. Ne diyorsun kardeşim, bir daha söyle bakalım.
Dolduruyorum.
Şu an size Ankara'dan bağlandım.
İyi iyi, yardırın yardırın, hiç şey yapmayın ama dikkat edin. Çekip direkt vuruyorlar çünkü tek atıyorlar.
Ana istemiyorum. Adam kesin şurada ya. Ya abi nişangen gitti ya.
Tam isabet.
Emir'in pini getireyim mi?
Spike yerleştirildi.
Birden fazla düşman ortada.
Zavallı.
Emir'in pini getireceğim, onu kullanacağım.
Bir düşman kaldı. Ah.
Adamın yerini gördün mü? Ana ping yok harbi. Takmış koluna bilim adamı benim orta yerimden çatlatıyor.
Tek tabanca.
Kazandı adam.
Kim aldı lan?
Düşman yakın.
Karşı takım.
Dikkat.
Takmış koluna bilim adamı.
Sıç ağzına kardeşim direkt. Bul gebert.
Bilim adamı yerinden çatlatıyor. Ağzında balonu şişip şişip.
Oynasan oğlum.
Arsiz arsiz patlatıyor. Lan silah alamadık.
Ben arkadan dolanacağım.
A'da düşman görüldü.
Kaç kill almışım lan?
Ana dönemiyor. Ana adamı gördüm, adam vuramadım arkadaşlar. Anamı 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 avradımı küfür ediyorlar.
Ekran gitti. <laughs> Oo çok kötü vurdu.
Anamı avradımı küfür ediyorlar şu an.
Spike kimde lan? Bizde mi, karşı takımda mı?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar küfürler için özür dileriz.
Spike kimde beyler?
Güzel gelişiyor mu oyunlarınız? Aferin size.